Bu dersimizde Canvas API'sini kullanarak bir resmin üzerine çizim işlemleri yapacağız. Bunun için önceki derslerimizde kullandığımız sayfamızı tekrar açalım. Proje bilgi section'ı içinde alt bölümde eklenen resme göz atalım. Bu resim üzerinde örnek olarak dinamik bir çizim yapalım. Kod bölümüne geçelim ve resme yüklenen imaj etiketini bulalım. Bu etiketi silelim ve resim büyüklüğüne bir canvas etiketi oluşturalım. ID değeri olarak alan, width 600, height 313 olarak verelim. Bu ölçüler az önce sildiğimiz resmin ölçüleridir. Canvas desteği kontrolü için tarayıcınız Canvas etiketini desteklememektedir uyarısını etiket arasına yazalım. Bu aşamadan sonrası tamamen JavaScript ile oluşturulacaktır. Bunun için head etiketi içerisine yeni bir script etiketi açalım. İlk önce arka plan resmini yükleyen bir function yazalım. İsmini resim ekle olarak verdik. Canvas'a ulaşmak için bir değişken oluşturalım. Çizim alanı ismini verdiğimiz değişkene document.getElementById metoduyla alan ID'sine sahip canvas'ı atayalım. Burada Canvas'ın hangi API'sini kullanacağımızı belirlemek için getContext metodunu ve 2D yani çizim API'sini ekleyelim. 3D API'sinin de kullanılabildiğini ancak henüz resmileşmediğini hatırlatalım. Alt satıra inelim ve harici bir resmi Canvas alanına ekleyelim. Bunun için resim adında bir değişken oluşturalım. New Image tanımlaması ile resim işlemi sınıfını atayalım. Resim elemanını tanımladıktan sonra harici bir bağlantıdan resmin yolunu tanımlayalım. Bunun için alt satıra resim.source değerine resmin yolunu yazalım.
Bu kısımda istenirse web üzerinde bulunan bir resmi de yükleyebiliriz. Sıra geldi resmin Canvas içine yükleme komutuyla çağrılmasına. Bunun için resim tanımlamasının altına yeni bir satır açalım. Resim.onload eşittir function tanımlaması yapalım. Resim ile ilgili bütün işlemleri bu metot içerisinde gerçekleştireceğiz. Bu metot içine çizim alanı nokta draw image yazalım. Bu şekilde çizim alanı içerisine resim getirilir. Draw image metodu bizden 3 parametre istemektedir. İlki hangi resmi yükleyeceğidir. Buraya üst satırda tanımladığımız resim elemanını yazalım. Arasına virgül koyalım ve x eksenindeki konumu ve tekrar virgül koyarak y eksenindeki konumunu yazalım. Bu konumların çizim alanına göre belirlendiğini unutmayalım. Resim ekle fonksiyonunun sayfa yüklendiğinde çalışması için body etiketine gelelim ve onload değerine resim ekle metodunu atayalım. Sayfayı Canvas destekleyen bir tarayıcı sürümünde görüntüleyelim. Canvas içerisine resmin yüklendiğini göreceğiz. Peki neden resmi bu yöntemle Canvas içerisine çağırdık? Bu yöntem her ne kadar uzun görünse de Canvas alanı içerisinde JavaScript ile yüklenen resmin üzerinde her türlü çizim işlemini kod kullanarak yapabilmekteyiz. Cevabı şimdilik yeterli olmaktadır.